Sen bir şey gizliyorsun benden ama ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Kader! Bunlar ne Allah aşkına?
Alt katta buldum. Onur Bey'in dün eve birlikte geldiği kız arkadaşını diye buraya bıraktım.
Allah Allah. Onur buraya Ceren'i mi getirdi?
Yok. Neydi kızın adı? Ha, Elif.
Elif mi? Ay aptal bu çocuk ya. Aptal. Kızını çağırır mısın hemen?
Sebep?
Çağır, anlarsın sebebini.
Bana baksana sen. Böyle evime gelip kızını çağır falan diye gürleyemezsin, tamam mı? Ne işi olurmuş benim kızımın seninle?
O zaman sana anlatayım derdimi. Bunlar kızının eldivenleri Güler Hanım. Oğlumun odasında bulundu.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Eğer bir daha kızın oğlumun çevresinde dolanırsa size bu hayatı dar ederim. Anladın mı? Ömrünüzde yaşamadığınız sıkıntıyı yaşatırım size. İşte o kadar.
Ha, ben bu eldivenleri kaybettim sanıyordum.
Bir de kovaydım var manyak.
Hadi güle güle Asım, güle güle.
İyi iyi gidiyorum. Çok meraklısıydım sanki.
Yazıklar olsun sana.
Anne ne oldu? Niye vuruyorsun?
Bu eldivenleri nerede bıraktın sen?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun öyle mi? Dün neredeydin sen?
Okulda.
Bana yalan söyleme. Dün Onur denen o çocuğun evinde ne işin vardı?
Anneciğim vallahi düşündüğün gibi değil. Gerçekten ben yanlış hiçbir şey yapmadım.
İçki de içmişsin. Bana bunu niye yaşatıyorsun sen ha?
Anne ben senin başını öne eğecek bir şey yapar mıyım? Gerçekten yanlış hiçbir şey yapmadım.
O Onur kim biliyor musun sen ha? Biliyor musun?
Abimin okuldan arkadaşı.
O çocuk katil! Katil! Çocuk kim biliyor musun sen ha? Kim biliyor musun?
Anne ben yanlış hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim yanlış hiçbir şey yapmadım.
Nasıl bir evlatsın sen ha?
Anne ben seni utandıracak hiçbir şey yapmadım. Gerçekten. Başını öne eğecek hiçbir şey yapmadım. Çok özür dilerim.
Sen nasıl bir evlatsın ya?
Özür dilerim. Çok özür dilerim annem. Çok özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.